Çamaşır makinesi olarak düşünelim. Anlaştık mı? E, makinemiz burada, yine bir eksik var. Çamaşır suyu yok. Tutar mısın lütfen? Buradan bir çamaşır suyu alalım. Açalım çamaşır suyunu.
Kola.
Nasıl?
Kola.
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 Aa. Çocuklar, kola almışım yanlışlıkla ama kola o kadar zararlı bir madde ki aynı çamaşır suyu. Biz bunu çamaşır suyu olarak düşünelim. Evet, dolduralım biraz çamaşır suyundan. Ne koyduk buraya?
Ama bir şey daha unuttuk.
Çamaşır suyu.
Biz ama bir şey daha unuttuk.
Aa.
Çamaşırlarımız yok.
Tabii ya, çamaşırlarımız yok. Peki sen tutar mısın? Tut bakalım. Buradan bir mendil alalım. Bakın ne yapalım. Bu mendilimi şöyle açayım. Bu senin çamaşırların olsun. Bu senin olsun. Bu senin olsun. Bu da benim olsun. Şimdi bu benim çorabımın teki olsun. Ne olsun?
Bu benim tişörtüm.
Tişört. Ne olsun? Bu da benim çorabımın diğer teki olsun. Ne olsun?
Tişört.
Tişört. Başka? Ne olsun? Çorap. Peki makineye bunları koyduk ama makine bunları nasıl yıkıyor?
Dönelim.
Dönüyor değil mi? Yap bakalım parmağınla. Aferin. Teşekkür ederim. Sen yap bakalım. Sana teşekkür ederim. Sen yapar mısın? Sana teşekkür ederim. Ama bazı makineler nasıl yapıyor? Birazcık böyle, birazcık böyle dönüyor değil mi?
Evet, bizim çamaşırlar.
Şimdi makinemizden çamaşırları çıkartalım. Uf, ne kadar çok çamaşırlar varmış ya kızlar. Çıkartalım, şöyle bir suyla sıkalım.
Ay.
Çocuklar ya bir şey diyeceğim. Şöyle kafaya sıkayım biraz, dur.
Evet.
<laughs> Yıkarken de bir şey yapmak lazım.
Kurutma, kurutma.
Çamaşır nasıl kurur? Böyle yapsak kurur mu acaba? Kurumaz değil mi? Gel bakalım şöyle. Bir hokus pokus diyelim. Sen de söyle. Ne güzel söyledin. Bir daha söyle. Bakalım kuracak mı? Yaklaşın birbirinize. Bir bakalım. Bir bakalım. Bir bakalım. Size teşekkür ediyorum. Alkışlarla yerinizi alıyoruz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet. Eğer sesli olduysa